Tapu tatlım. Tanrı en iyisini bilir. Hala mı uyuyorsun? Hadi kalk.
Lütfen. Hayır büyük anne.
Ama bu saatte de uyunmaz ki. Raghavendra Pratap çoktan hazırlandı bile.
Oh tanrım. Oh, lanet olsun. Kahve içmem gerekiyor. Günaydın.
Gelinim, sen kahve mi içiyorsun tatlım? Sana söyledim ya tatlım. Bugün oruç günü. Bugün hiçbir şey yiyemezsin. Kahve de olmaz.
Tanrı en iyisini bilir. Ama Tapum asla aç kalamaz. Daha önce hiç oruç tutmamıştı.
Büyük anne. Büyük annem haklı. O bu evde yıllardır hizmet ediyor ve geleneklerimizi söylemekle yükümlü. Bizim için geleneklerin anlamını biliyorsunuz. Siz de bu geleneklere uymalısınız. Aslında ben de bu geleneklere fazla inanmam. Ama en azından çocuk için bunu yapmalıyız. Sadece bir günlük bir şey. Eğer desteğe ve yardıma ihtiyacın varsa bana da söyleyebilirsin. Ben de oruç tutabilirim. Ama doktora gitmemiz gerekiyor. Sonra da çok seveceğim bir yere gideceğiz.
Her şey yolunda mı?
Merak etme.
Bu işi şansa bırakmayacağım.
Endişe duyacak bir şey yok. Hiç merak etmeyin.
O zaman karnındaki ağrının sebebi ne?
Bir iki kontrol yaptırmanız gerek. Size bir liste vereceğim. Akşama kadar da raporu alırız. Şu an ağrıyla ilgili bir şey söyleyemem.
Duydun mu? Sağ olun doktor.
Rica ederim.
Ne oldu? Bir sorun mu var? İşe geç kalacağım. Bir şey mi istiyorsun? Söylesene. Hadi söyle. Burada küçük çocuklar gibi tavır yapıp oturuyorsun. Şimdi ben de seni aile büyüğü gibi yola getiririm. Ne oldu?
Dün gece büyükannemin yanında benimle nasıl konuştun öyle?
Tapasya, doğru olan neyse onu söylemek zorundayım.
Ne?
Bak, ben açık sözlü bir adamım. Ben her zaman karşımdakine saygı duyarak konuşurum. Karşımdaki kişinin de bana karşı saygıyla konuşmasını beklerim. Doğru olan neyse onu söylerim. O anki duygularıma göre konuşmam. Ben duygularımın esiri değilim. Bu olay yarın hallolacak. Hem sen bu evin gelinisin. Buradaki durumu anlaman gerekiyor. Sorumluluklarını bilmen lazım. Yapma lütfen. İnatçılık yok. Tamam mı? Görüşürüz.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।